Arkadaşlar merhaba, Voice of Car kanalına hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz iki bin on sekiz model Dacia Lodgy Stepway. Ee, bugün aracı Burak Bey ile test edeceğiz.
Merhaba. Evet.
Burak Bey hoş geldin.
Yine değişik bir araçta. Hoş bulduk.
Bu araçta çok farklı bir olay var.
Birlikteyiz. Aynen.
yedi kişilik.
yedi kişilik.
Ee, arkadaşlar araç Stepway olması sebebiyle gayet dolu bir araç. Bugün Burak Bey arabanın teknik detaylarından da bahsedecek, sürüş izlenimlerinden de bahsedecek. Daha arabanın koltuğuna ilk defa şimdi biz de sizle beraber oturduk.
Aynen.
İlk izlenimi paylaşacağız. Sürüş hissiyatlarını paylaşacağız. Yani test edip de daha önce denemedik. Ee, yine bir önceki videoda olduğu gibi yine böyle beraber e, arkadaşlarla birlikte biz de deneyimlemiş olacağız.
Aynen. Öncelikle hani e, Bu segmentteki aracımız oldukça yüksek, geniş. E, S U V segmenti de diyebiliriz. Yeni M V P araçlarındaki görmüş olduğumuz onun arasındaki bir yere de konumlandırıyor kendini.
Evet.
Ama gerçekten e, yedi kişilik bir ailenin çok rahatlıkla, hatta en arkadaki iki kişilik koltuklarının da çok ciddi diz mesafe boşlukları olacak şekilde yerleşik seyahat edebilecekleri, rahatlıkla seyahat edebilecekleri, koltukları üç kademeli indirip, e, açılarıyla oynayabildiğiniz ve, e, ileri geri hareketli, e, istediğinizde çıkartabildiğiniz, geniş bagaj hacmine ulaşabildiğiniz değişik bir araçtayız.
Evet. Evet, yani arkada Burak Bey'in dediği gibi normalde yedi kişilik araçlarda genelde sadece çocuklar için tasarlanmış olur ama bu arabada yetişkinler de oturabilir. Yani yetişkinden kastım işte on üç on dört yaşında, on altı yaşında genç arkadaşlarımız arka tarafta uzun süre seyahat edebilirler. Hani sadece şehir içi olarak düşünmeyelim.
Tabii bunu sağlayan, e, aracın dingil mesafesinin uzun olması.
Evet.
Uzun bir araç yani, hani bildiğimiz, hani Avrupa'da çok tercih edilen station vagonların, e, tercih edilme sebeplerinden bir tanesi geniş kullanım, yükleme veya oturma kapasitesi ve veya bu anlamda baktığımızda bu araç bu, e, ihtiyacı direkt hizmet veriyor. O ihtiyacı hitap eden konumunda. Bir de dolu bir araç.
Evet, dolu abi bak.
İşin enteresan tarafı
Burada piyano bile kaplamalar var. İşte klimamız var, cruise kontrolümüz var, eco mod var.
tabii
Ee, direksiyon fonksiyonel bir direksiyon, dört cam otomatik, yani bu tip. Ya şimdi bu arabada
ya anahtarsız çalışma hariç her şey var diyesek ya yeridir yani.
hariç her şey var. Evet. Ee, yani şöyle arkadaşlar, şundan mukayese ediyoruz. Bu arabanın Burak Bey'in videonun başında söylediği gibi arka koltuklarını söktüğünüzde bu arabayı bir doblo olarak da kullanabilirsiniz.
Evet.
Yani bu tip araçlarda da genelde arka camlar kelebek cam olur. Ama bu araçta dört cam otomatik yapılmış.
Evet.
Aynı zamanda orada çocuk kilidi de var camlarda. Bu da güzel düşünülmüş bir detay. İçeride kullanılan malzemeler sert plastik, ancak böyle burada da e, bir fırça desenleri var. Gayet güzel bir doku burada da e, evet evet yani burada bir kol dayamasının olması vesaire, bunlar güzel düşünülmüş detaylar.
Tabii değişik bir ambiyans oluşturmuşlar. Yani gerçekten hani anahtarsız çalışma dışında diyorum. Çünkü buradan arka camları da ayarlayabiliyoruz.
Tabii. Bak abi, kapı açma kapatma kolları krom nikel.
Oto, tabii oto, otomatik, e, bütün ca-, kapıları kilitleyebiliyoruz.
Evet.
Kelebek camlar hariç diyelim.
Evet. Sadece en arkada ama şu tarafta genelde mesela Doblo'larda bir hemen arka tarafta kelebek cam olur.
Arkada ve en uçta evet iki tane kelebek cam var.
Bunda yok. Bak gördün mü?
Bir enteresan tarafı, e, tamamen açılabiliyor.
Tamamen açılıyor bir de abi. Yani evet. Ve çok büyük arkadaşlar. O cam hacmi oldukça büyük.
Oldukça büyük.
Ben onu videoya koyarım.
Yani büyükçe bir köpeği olan, bir, e, hayvanı olan birinin arka koltuğa koyduğu zaman hayvanın çok rahat nefes alabildiği bir seyahat özgürlüğü veriyor araç.
Evet. Tabii tabii. Şey değil ya bak mesela burada oturduğumuzda bu görüş açısı, bu A sütunu falan çok e, görüş açısını engellemiyor. Yani bir akvaryumun içindeymişsin gibi seyahat edebiliyorsun.
Tabii tabii.
E, bak şeyde çok e, basıktı. Ford Tourneo'da Ee, araba mükemmel bir arabaydı ama görüş açısı ön camda çok kötüydü.
O, evet, bu kadar detay.
Bu gayet binek araç gibi yapılmış.
Aynen.
Ya hatta ben şunu söyleyebilirim. E, tabii biraz kinaye yaparak konuşuyorum. Yani benim gözümü kapatıp bu arabanın içine oturtursalar ben bu arabayı bir jip olarak söyleyebilirim.
Tabii platform olarak en başta söyledim ya, yani hani e, yükseklik desem bir S U V yüksekliğinde ve M P E, tarafında konumlandırabileceğim bir araç.
Evet. Tabii.
Hem station wagon gibi de düşünebiliriz. yedi koltuklu olması sebebiyle.
Aynen.
Gerçekten şey enteresan.
Güzel. E bir de sürüşüne bakalım abi.
Bir de bir sürüşüne bakalım.
Ne hissettirecek? altı ileri manuel vites var.
Sanki daha sürüşe başlamadan söyleyeyim, biraz katı, e, rigid bir araç.
E yani o.
Yani hani bu da işin ekonomisiyle bakacak olursak aracın ekonomik bir platformda yer alıyor olması sebebiyle gayet doğal.
E tabii. Ya bak motor sesini kabin içerisine çok vermiyor.
Yani bak dönüş açısı falan inanılmaz.
Gayet iyi abi. Gayet iyi.
Yani
Bak, dönüş açısı ya araba ergonomik.
evet.
Bak burada böyle bir torpidonun olması, alt tarafta bir saklama alanı var.
Yani fazladan iki üç tur dönüyor şey.
Onun altında tekrar var.
Uzun olduğu için sanırım ee, bayağı iyi değil mi?
Abi bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi dönüş açısı. Bak lastik izlerinden de baktığımız zaman e, mesela ön lastikle arka lastik.
Yani hayır, ben şimdi mesela şurada bittiğini düşünüyorum dönüşün ama daha direksiyon da şey olmaya <laughs> devam ediyor. Yani tur, turunu yapmaya devam ediyor.
Evet.
Birkaç tur daha dönüyor.
Evet, şöyle bir de bir işte trafikte deneyelim abi.
Evet. Bunun yalnız katalog verilerinden, teknik özelliklerinden bir dönüş çapına bir ekrana yansıtalım.
Bahsedelim. Ee, ona da ona da bakarız.
Gerçekten fevkalade enteresan. Yani şehir içinde rahat kullanım, e, ve park olayı, hani uzun bir aracı ben nasıl park edeceğim? E, işte özellikle şehrin göbeğinde, merkezinde, zor bulunan yerlerde gibi düşünmesin insanlar.
Evet.
Gerçekten çocuk oyuncağı gibi o kadar e, fazladan iki tur daha atıyor.
Arabanın şeyi çok güzel. bir beş D C Clio'larda kullanılan Renault'un o efsanevi motoru var. yüz on beygir. Arabanın kalkışı, ivmelenmesi çok iyi.
Ha tabii. E, o da çok iyi.
Tork, gerçekten torku hissediyorsun arabada. Ee, yani bu tip arabalarda daha önceki bu ve benzer çektiğimiz videolarda da bahsediyoruz. Bu arabalarda e, genellikle iş amaçlı kullanılıyor. Uzun yollarda kullanılıyor.
E tabii.
Şehir içinde çok fazla tercih edilen arabalar değil. E, bu arabada uzun yolda aynen öyle.
Yani ani refleks güzel. Yani gerçekten onu da görmüş olduk.
Evet, lafımızın da içine ettiler.
Burada, burada güzel bir tarafı da tabii Renault bünyesinde e, geliştiği için bir motor. E, yakıt tüketimi de çok düşük. Herkesin tahmin edebileceği üzere. E, hem performanslı gerçekten tabii aynen gayet iyi.
Şehir içi altı altı buçuk litre yaktığı söylenildi. Gayet iyi. Benim araba altı litre yakıyor.
Hani bir de yedi kişinin seyahat ettiğini düşünecek olursan e, çok ekonomik.
Tabii abi. E, çok ekonomik. E şimdi bu arabada yedi kişi, e, atıyorum Ankara'dan Antalya'ya gittiniz abi. Ben normalde işte geçen hafta Clio ile gittim. yedi yüz yedi yüz elli T L yakıt tüketimi oldu. Bu da muhtemelen o civarda yakacak.
Tabii.
Kişi başı yüz T L'ye geliyor. Yani otobüsün yarı fiyatına sen daha, tabii şu an bilmiyorum otobüs fiyatlarını da.
Tabii tabii. Tabii. Yarı değil, üçte bir fiyatına. Şu anki fiyatlar, yani şu anki fiyatları ben biliyorum.
Evet, bilmiyorum.
Üçte bir fiyatına e, seyahatinizi bu araçla e, kılabilirsiniz.
Yani.
E, bu zenginlik e, aracı bir de fiyatıyla da düşündüğünüzde tercih edilebilir bir konuma getiriyor.
E, tabii abi.
Ekonomik aileler veya ekonomik e, yaşaması gereken, hani günümüzün koşullarında e, artık e, hem yakıt hem hayat pahalılığı inanılmaz üst seviyelere çıktığı için o anlamda bak şu anda mesela bir iki de şey yapıyorum. Gerçekten araç uzuyor yani.
Çok güzel kavrıyor abi. Turbo aralığı falan gayet iyi arkadaşlar. Öyle geriden gelmiyor. Herhangi bir gecikme yok. Ee, bak e, kasisten geçtiğinde veya bozuk bir yoldan geçtiğinde de amortisör seslerini çok hissetmiyorsun. Genelde bu tip arabalar böyle biraz daha işte arka sürgü kapıdan şey gelir, ses gelir falan. Bunda sürgü kapının olmaması yine güzel bir detay. Arka bagaj kapağında çift açılır olmaması da bu sesin olmasını engelliyor.
Olmaması da güzel. Engel, evet. Güzel bir tespit.
Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar, pardon kameram kaymış. Orada görüntü gittiyse kusura bakmayın, ben de bakmıyordum. Evet. Ee, yani bu arabayı aldığınızda ticaret içinde kullanabilirsiniz. Uzun yolda da kullanabilirsiniz. Ee, bir şantiyeniz varsa o şantiyelerde de kullanabilirsiniz ve en önemlisi ailenizde de bu arabayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi biz Ankara'da bu videoyu çekiyoruz. Örnek veriyorum, Ankara'dan Çankırı'ya bu arabaya yedi kişi binip çok çok rahat bir şekilde seyahatinizi evet e, yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ve ekonomik seyahat edebilir.
Malzeme kalitesi de şimdi normalde insanların kafada hep şöyle bir şey var abi. Dacia kalitesizdir. Hayır arkadaşlar, adam buraya sert plastik yapmış ama kaliteli bir sert plastik yapmış. Şimdi direksiyona bakıyorsun. Tamam, hani Dacia dediğinde böyle basit bir şey bekliyorsun ama gayet iyi. Direksiyondan öyle e, tabi abi ya, bak orada mat krom kullanılmış, altta step light detayı.
Yani krom çizgileri vesaire.
E, aynı zamanda bak şu çok önemli abi. E, yine söyleyeceğim. Bu tip arabalarda direksiyondan genelde böyle gacır gucur sesler gelir.
Evet.
Ben bunu çok yaşadım. Çok fazla araba deneyimledim. Bak bu araba yetmiş beş bin kilometrede olmasına rağmen herhangi bir ses duymadık.
Yok.
Sen özellikle e, testin başında o dönüş çapına baktığında ben kulak verdim. Herhangi bir ses yok.
Herhangi bir ses yok. Doğru.
Yok bak şimdi uzun yola çıktı. Şey uzun yol demişim. Ana caddeye çıktık abi. Bak gidiyorsun. Ben e, o akışı hissediyorum arabada.
Araba güzel akıyor.
O şey var, o yelken şeyi var arabada.
Görüş açıları çok iyi. Dikiz aynalar başarılı.
Bak rüzgar sesi de yok büyük olmasına rağmen.
Rüzgar sesi yok.
Tabii.
Hani biraz daha yüksek sürate çıkalım.
Şu an seksen, doksan, yüz ve hala ses yok arkadaşlar.
Ee, yüz, yüz on, yüz yirmi,
Abi Clio'lar yüz onda içeride kıyamet kopuyor.
yüz otuz, Yani gayet başarılı.
Bence de gayet başarılı.
Yani bu uzunluktaki bir aks, bu kadar büyük bir araç, yüksek bir araç bir de. Yani şu anda mesela e, Skoda'nın e, o meşhur araçları, e, S U V segmentteki araçlardan birinin yanından geçtik. Yani ondan o e, daha yukarıdaydık. Yukarıdan bir bakış açısıyla baktık. Kodiaq diye yanılmıyorsam.
Evet, ben dikkat etmedim ama
Yani Kodiaq'ta aynı seviyelerde bir şey ama dışarıdan öyle görünmüyor.
yüksekliği var.
Açık söylemek gerekirse
Pardon bir dakika abi, yine ben telefonumu sessize aldım arkadaşlar bu sefer ama e, otomatikman çıkmış. E, yani genel olarak iyi abi ya araç, değil mi?
gerçekten
Bak burada şey var arkadaşlar, ben onu çektim. Çift dikiz aynası var. Biriyle zannediyorum içeriği görüyorsunuz. Diğeriyle de arka tarafı görüyorsunuz.
arka tarafı görüyorsunuz. Evet.
Güneşlikler bayağı büyük. Ve aynası aynası da gayet iyi abi.
Aynen.
Tavan yüksekliği, bundan da bahsedelim. Ben şöyle bak, bu <laughs> sefer Burak Bey yaptı karışığı.
İnanılmaz. Yani iki karış.
Bayağı iyi.
İki karış. Diyorum ya, dışarıdan bakıldığında bu kadar büyükmüş gibi gözükmüyor içerisi ama gerçekten araç yani heybetli diye seviye olarak söylenebilecek büyüklükte bir araç. Yani bir, demin söylediğim hani bir Skoda Kodiaq yüksekliğinde bir araç. Ee, bu anlamda Ateca, Seat'ın Ateca ve buna benzer olanlarla kıyasladığımız zaman yani ben baş, başarılı.
Evet.
Ee, burada şey önemli. Ticaret yapan küçük KOBİ'lerin e, hem e, kendi e, taşımacılıklarında e, kullanabilecekleri hem de aileleriyle beraber e, güzel vakit geçirebilecekleri bir otomobil yaratılmış.
Aynen. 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 Aynen arkadaşlar. Ee, ya şöyle, şimdi ben böyle bir ihtiyaç hasıl olsa, hani böyle bir araç arayış, arayışı içine girsem arkadaşlar, fiyat performans olarak değerlendirebileceğim arabaların en başında yer alıyor bir kere bu araba. Şimdi e, dediğim gibi hani bir, şimdi bizim Türkiye'de şey vardır arkadaşlar. Bu hatta enişte muhabbeti de çok dönüyor ya, doblo. Ya ben e, doblo alana kadar bu arabayı tercih ederim. Bu e, gerek aracın dış görünümü olsun, gerekse aracın renk varyasyonları olsun. Şimdi mesela bakın aracı, bu aracın rengini bir Doblo'da bulmanız çok zor. Veya işte bir Kangoo'da bulmanız çok zor. Yani Dacia'da böyle renkli arabalar da üretiyor. O olayı da çok güzel ve bu arabanın rengine ben ayrıca bayıldım.
Tabii.
Ee, bu araba özel bir araç arkadaşlar. Yine rengi olsun, aracın donanımı olsun. Biz bu arabayı yine nereden temin ettik? Her zaman olduğu gibi Ankara Balgat Cevizlidere'de bulunan Görsal Filo araç kiralama hizmetlerinden temin ettik. Yine buna benzer çok fazla böyle güzel renklerde, dolulukta, düşük kilometrede Görsel Filo'da araçlar var arkadaşlar.
Evet, kiralama deyince hep beyaz renk geliyor ama e,
E, tabii tabii abi, şimdi bu e, ya işte bu Görsel Filo'nun vizyonunu ortaya koyuyor.
tabii farklılık.
Genelde bu tip arabalarla gerçekten uğraşmak çok zordur arkadaşlar. Beyaz bir araç kiraladınız, çizildi. İşte rötuşu çok kolay. Ama burada gerçekten Görsel Filo size böyle tertemiz araçları veriyor. Çiziksiz, pasta cilası yapılmış, boya koruması yapılmış araç. İçine bakın, e, direksiyonlar hala araçta dezenfektasyon işlemleri yapılıyor. Araç size böyle sıfır araç kondisyonunda teslim ediliyor. E, ve çok fazla, çok geniş bir araç yelpazesi var. Ağırlık yine Dacia üzerine. E, yani Türkiye şartlarına, koşullarına uygun bütün araçları dediğim gibi arkadaşlar Ankara Balgat Cevizdere'de bulunan Görsel Filo araç kiralama hizmetlerinden temin edebilirsiniz. Bize de bu güzel aracı verdiği için kendilerine ayrıca teşekkür ederim. Şimdi e,
Dacia gerçekten şey, e, yani bütün çeşitliliğiyle beraber düşündüğün zaman yani çok mesafe kat etmiş yani.
abi tabii bak sen şimdi rampada bir şey yaptın, araba ikinci viteste kendini toparladı.
Yani evet.
Güçlü, kondisyonu güzel, konforlu. İlk çıkan Dacia'lar, o Solenza'lar vesaireler gerçekten çok kötüydü arkadaşlar.
Yani kötüydü.
Ama e, şu an günümüzün teknolojisine, günümüzün çağına, beklentilerine çok güzel ayak uydurdu Dacia ve çok güzel bir çizgide ilerliyor. Bence bu başarısının meyvelerini de ilerleyen dönemde yiyecek abi.
Tabii.
Ben Dacia'yı beğeniyorum. Yani senle çok fazla Dacia kullandık.
Tabii.
Duster kullandık. İşte Sandero kullandık. Duster'ın en fullünü kullandık.
Tabii.
E, step şey kullandık. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. Trabzon'a gittiğimde de kiralamıştım. Otomatik vitesini kiraladım. O eski dönemde otomatik şanzıman, robotik şanzıman olduğu için çok hoşuma gitmedi. Ama şimdi Renault grubunun kullandığı E D J şanzımanı da Dacia kullanıyor otomatikte. O da çok başarılı ve bir beş D C I motorla da inanılmaz derecede uyumlu çalışıyor.
Aynen. O da çok başarılı. Uyumlu.
Az yakıyor, performans güzel, konfor güzel, geçiş hissetmiyorsun. Abi daha ne olsun?
Bence de daha ne olsun. Yani gerçekten e, fayda ürün ilişkisi, ürün fiyat ilişkisi açısından gerçekten mantıklı.
Yani
Ha, araçla ilgili aksesuar tarafında e, aracı satın aldıktan sonra aracı zenginleştirmek adı altında da güzel bir takım çözümler uygulayan e, biliyorsun o e, gerçekten sanayimizde çok var yani aracı hani yani bir level daha yukarıda göstermek istiyorsanız ya donanım zenginliğini
var abi var ya. Abi zaten Dacia'yı Stepway paketiyle satın aldığın zaman ekstra bir şeye gerek yok.
daha tabii ekstra bir şey gerek yok.
Ha, Duster aldığında işte body madi yaptırabilirsin. Body kit vesaire güzel duruyor. Ama bu araçta çok fazla bir şeye gerek yok.
Tabii bence de.
Yukarıda güzel yine krom nikel kaplı e, tavan çıtalarımız var. İşte ön taraftaki tampondaki difüzörlerin olduğu yerdeki renk farklılıkları, dikiz aynası vesaire gayet güzel ve şık yapılmış.
Evet.
Yani bu arabada daha başka orijinal haricinde dokunulması gereken bir yer ben görmedim.
Bence de.
Ee, özetle arkadaşlar bu aracı alıp Ticaretinizde de kullanabilirsiniz, şantiyelerde de kullanabilirsiniz. Ailenizle, özellikle söylüyorum, ailenizle çok rahat bir şekilde seyahat edip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aracın teknik verilerinden çok fazla bahsetmedik. Biz e, yani dediğim gibi aracı aldık. Direkt sürüş izlenimlerinden bahsettik ama videoda bunlara ben yine bir e, close açarım arkadaşlar.
Aynen.
E, senin ekleyeceğin başka bir konu var mı abi araçla ilgili?
Valla çok sayıda gözü olan, e, geniş iç hacimleri olan, saklama e, kapları bulunan, bardaklıklarına kadar yani her şeyle dört dörtlük, ergonomi mükemmel.
Saklamalarına. Ergonomi mükemmel abi.
E, yaşamak için, gezmek için, dolaşmak için e, geniş, ferah bir araba arayanlar için şiddetle tavsiye olunur.
Aracın içinde tabii. Arabanın içinde gerçekten bir yaşam alanı var. Yani Burak Bey çok güzel bir konuya değindi. Bunu aldın, örnek veriyorum kampa gittin. Sök abi arka koltukları, diğerlerini de yatır. Koy içeriye şişme yatağa, yat. Arabanın tavan mesafesi güzel.
Ha, onu da kaldırır.
E tabii abi çok rahat kaldır.
Çok rahat kaldırır yani.
Tavana bağla botunu, kayak şey, e, aletlerini, yani her ne sporla ilgileniyorsan. Al. Ya şimdi <laughs> arkadaşlar geldiğimiz nokta şu ülkecek. Araç fiyatları çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Düşük fiyata e, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek arabalar şu an hepimizin göz bebeği. Bu araba da onlardan bir tanesi.
Aynen.
Hatta da evet.
Fonksiyonları fazla olan e, ve aynen aynen fiyat performans aracı.
Tam bir F P arabası. Fiyat performans aracı. Evet.
Güzel, beğendim.
Ben de beğendim. Evet abi, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Aa, ne demek ya? Büyük bir zevkti.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hoşça kalın. Şimdiden iyi bayramlar.
Evet, bayram.
Abone olun.
Ee, videoyu belki bayramdan sonra yükleyebilirim ama Burak Bey <laughs> şimdiden kutlamış olsun bayramınızı.
Aynen, aynen.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın lütfen diyelim, kapatalım.
Kapatalım. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.